Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Karantina makyajlarında bugün <laughs> iki makyaj bir arada yapacağız gibi bir şey olacak. Yani gündüz başlangıçlı, gece bitişli bir makyaj olacak. Çünkü daha önceden söylediğim makyajlarda, yaptığım makyajlarda hep diyorum ki bunun üstüne şunu sürerseniz geceye de sarkabilir. Şimdi onu yapacağız. Normal bir makyaj yapıp bunu geceye sarkıtacağız. Hadi başlayalım o zaman. Evvela yüzümü Garnier'in temizleme suyu ile temizliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Normal karantinada olmadığımız günlerde, karantina harici günlerde, normal hayatımıza devam ettiğimiz zamanlarda, geçmişte <laughs> yüzümüzde daha az sivilce çıkıyordu. Farkında mısınız? Benim mesela yüzümde daha az sivilce çıkıyordu. Şu an o kadar çok sivilce çıkıyor ki. Anlamıyorum neden. Sıkıntıdan mı acaba? Neyse, moralimizi bozmayalım. Güzel morallerimizle, çok morallerimizle <laughs> makyajımıza başlayalım arkadaşlar. Yüzüme B B uygulayacağım. Bu sefer Garnier'in B B'si ile Maybelline'in ışıltılı aydınlatıcısını birleştiriyorum. Fondöten sürerken, e, dikkat etmemiz gereken yerler şu burun çukurlarımız çok önemli. Oralara girmiyor çünkü. Bir de göz diplerimiz. Oralara iyice yedirmemiz gerekiyor. B B'mi uyguladım. Yüzüm ışıl ışıl pırıl pırıl oldu. Şimdi kontür uygulamasını yapacağım. Bunu da Watsons'tan almıştım. Göstereyim şöyle. First Time Full Cover. Bir kit.
Yüzümü yeteri kadar aydınlattığıma göre artık koyu tondaki kontürümü de uygulayabilirim. Elimde Flormar'ın dört numaralı Contour Stick'i var. Bu biraz koyu gördüğünüz gibi. Kontürünüz yoksa üzülmeyin. Şöyle bir öneride bulunabilirim size. Normal bir nude rujla şöyle iki pıt yapıp tekrar fırçanızla yayabilirsiniz bunu. Bu da size kontür efekti verebilir. Göz altlarıma sadece. Kaşımı çizeyim. Kahverengi tondakiyle de biraz daha şuraları koyulaştıracağım. Hafif bir eyeliner ve rimelle bunu günlük makyaj olarak kullanabilirsiniz. Ama, ama şimdi ben bunu akşama döndüreceğim.
Fırçamı değiştirmiyorum hiç. Aynı fırça üzerinden gidiyorum. Şöyle bir fırçayla bunların hepsini yediriyorum. Kesik uçlu fırçamla şu renkten alıyorum. Yavaş yavaş koyuya gidiyor. Şimdi hiç de sevmem bu rengi. Aldım. Sadece şuraya bir V çizeceğim. Şöyle. Diğer fırçamla da yayacağım bunu. En sonda vuracağım. Kırmızıyla vuracağım. Yaydığım fırçamı bırakıyorum. Sürdüğüm fırçamı alıyorum. Biraz temizliyorum elimde. Şimdi bu kırmızıdan alıp buradan başlayıp yuvarlaya yuvarlaya daha bu tarafa kadar getireceğim. Yayacağız onu, merak etmeyin. Şimdi diğer yuvarladığım fırçayla bunu tamamıyla yayıyorum. Evet, küçük bir eyeliner çekelim. Carbon Black. Gözümün içine uyguluyorum. Şimdi gözümün dışına uyguladığım kahveden uyguluyorum. Göz altlarımı aydınlatacağım. Elimde takma kirpiğim, Instagram'da takma kirpiğim account'uyla. Aslında bunlar çok yoğun gece kullanılabilecek kirpikler. Ee, ben daha seyreğini istemiştim. Onlar da kalmamıştı. Ben de bunu alayım istedim. F on dört. Ee, gördüğünüz gibi kısadan uzuna doğru gidiyor. Ee, bu da gözünüzü daha çekik göstermeyi sağlıyor. Şimdi ben bunu kullanacağım. Takma kirpiğime sevgiler.
Göz altıma açık renk pudra uyguluyorum. Allık uyguluyorum. Parmak gelsin mi? Gelsin. Tabii alışkanlıklarımızdan vazgeçmiyoruz. Parmak dediğimize göre birazcık parmak buraya yapalım. <laughs> Evet. Flormar'ın iki yüz kırk beş numaralı kalemiyle dudaklarımı çiziyorum. Flormar'ın Kiss Me moruyla dudağıma sürüyorum. Bugünkü makyajım bu kadar. Gece güzel smoky eyes bir makyaj istiyor iseniz bu makyajı kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğene basmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Makyajlı günler dilerim. Bye bye.